Merhaba arkadaşlar, bugün Napoli Krallığı olarak Roma İmparatorluğu'nu kuracağız. Şimdi ilk önce bu oyunu bir tane bilmiyorsunuzdur. Bu oyunda işte ülke yönetiyoruz. Gidip diğer ülkeye savaş falan açıyoruz. Öyle. Şimdi Napoli Krallığı oyuna başlayalım. Ya bu adam ne iş yapmışım. Ama böyle oynayacağız. Başlayalım. Araştırmayı attırım. Öyle. Araştırma puan. Orada puan 5. Birazcık ver şunlara. Şunu 7. Şunu 7 yapak. Bunu da artı. Sonra vergisi arttırak. Malları kısak, yatırımları kısak. Ben de masa biraz daha kuracaktım. Sonra biraz iki kere denedim. Kaybettim. <laughs> Napoli Krallığı deneyeceğim. Çünkü çekmedim, ikisini kaybettim. Birinde bu devleti beni öldü. Birinde Osmanlı beni öldü. Bu Osmanlı değil, büyük olan Osmanlı. Bundan bu sonraki senaryo oynamıştım. Şimdi hemen ordu tarih seçeceğim. Yani dağıtacağım. Burada 26.000 ekonomi, 42.000 ekonomi. Bak İtalya sekendi. İtalya'dan İtalya Krallığı'nı, İtalya Krallığı'ndan Doğu Roma İmparatorluğu'nu, Doğu Roma İmparatorluğu'nu da ve Kırım İmparatorluğu'nu. <laughs> Yani bayağı bir yol var önümüzde. Yani paramızı attıralım. Böyle paralar gelsin. Şu an 1301 yılındayız. Mesela 1302 yılına girdik. Araştırmaya vererek paraları. Oyunu da değiştiriyorum çünkü tarih çok kısa olacak şimdi. 300 gösteriyor şimdi. Yani tarih şimdi ben iyi olacaktım. Neyse. Şimdi burada saldıracağım ilk. Sonra bu papalığa. Sonra kutsal Roma'ya saldırmayacağım tabii. Sonrasında saldıracaktım. Lüksemburg nasıl adı la bunu? Nasıl da onun daha fazla şey vardı. Lüksemburg güçlenmiş. İtalyan krala bağlı. Kralı Kutsal Roma'nın. Bavyera Krallığı falan Kutsal Roma var. Lüksemburg Kutsal Roma'da Avusturya Türk'ünü yıkıyor.
Hatta yıktı bile. Aynen. Kuna Kutsal Roma. Bunları Kutsal Roma yazam. <laughs> Dedi. Tabi anladım. Bu Kutsal Roma'dan. Buna çünkü ırkı gazı artıyor. Artarsa bize getirmiyor gerekiyor için. Kurmak için İtalya'yı. Şimdi şuradan yok, ilk önce paramızı açın. Araştırma yapmayak. Para açın. Ve gelecekteki başkentimiz Roma'ya geçeceğiz. İtalya'nın başkenti. Ve bu kim? Ferrara. <laughs> Ferrari. Alırız lan. Hadi lan. Alırız diyorum. Ve aldık. Başka burada toprakları var. Hemen gidelim hemen. Tamam. Şimdi papazı aldık. Ordu buraya gelsin. Buna gitmesen. Sen buradan şuraya git. Aa, şu an Lüksemburg, yani Kutsal Roma ile Fransa savaşıyor ve Fransa savaşıyor. Bu Kutsal Roma bizim için bayağı sıkıntı olacak. Ama bu vasali değil mi? Aynen. Hemen sağdır. Böyle küçük şeylerden faydalanmamız lazım bizim. Hareket etmeyek bir. O gelsin. Değil de doğru. Sağacak. Lüksemburg alacak burada da. Heh, tamam. Ben bir tane toprağı aldık.
Özgürlük arzunu uzatsın da sizi yeneyim. <laughs> Kutsal Roma'da şu an Lüksemburg büyüdü. Ama da biz de büyürüz. Sen gel buraya. Anlamazsınız zaten. O da buraya götürmemden. Bilim olarak altın çağında güzel. Bize para lazım. Hemen asimilasyonla. 7, 6, 5, 4, 1. Bak burada aldık. Hemen başkente. Yapay biriktirelim. Başkent dikme kampı. Tamam, artık orada için daha az para ödeyeceğiz. Şimdi asimilasyona devam. Kutsal Roma bize bayağı yakın. Yeni başkan seçilmiş. <laughs> Oraya kim? Bakalım. Loranio. Dur, adını değiştirmeyeceğiz. Loranio. Palantino ile savaştı. Vallahi ne nesi? Bayrağı nasıl bir şey? Böyle çizgili çizgili bu mu? Nerede? Turat yok ha bu. Lorania. Artık Kutsal Roma'nın yeni kralı. Çünkü bu bunun kralı. Yok. Artık diğerleri de bunun vasalı olmuş. Yok. Kutsal Roma devleti artık özgür mü? Mesela savaşı ilan etsem burada Kurtlar Vadisi.
Koş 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 koş. Hemen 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 hemen. Bizim çok iyi oldu. Pizza'ya da saldıracak. Mustafa Konya'ya giren para etmiyor. Konya'ya edecektim yoksa. Ben çok sessiz koyuyorum ben. Ben sesli oynuyorum. Ben niye konuşsak oynayayım? Kendi kendime. Tamam. Ben şunu saldıralım. Hızlı hızlı hızlı. Siz saldırın hemen. Tamam, aldık bunu. Alt toprağı. Geliyor. Buradaki ülkeler kaldı geliyor. Sardinya kadar bunu alırız sonra. Fransa Krallığı'nın bu toprağın olmasını olmamız lazım sanırsam. Modena var. Modena'nın diğer toprakları nerede? Ha bu. Modena. Bir de şuna bakak işte. Uğraşıyoruz. Orada. Onları almam şimdi gerek yok. Buradan hemen Modena Savaşı ilan et. Tamam. Modena'yı al. Burada Milano var. Milano için azıcık daha ordu lazım. Ama şu an bu var. Venedik Cumhuriyeti 1, 2, 1, 2, 3, 3, 3 tane oldu. Bakalım. Ta Kırım'da mı toprağım var? Nasıl kadar toprak almışsınız? Macaristan'la ilişkimi geliştireyim. Siz ilişkimi geliştireyim. Geçtiğimizde Altın Ordu'yla ilişkilerimi geliştireyim. Tamam.
Kale var zaten orada. Sıkıntı olmuyor. Kutsal Roma'ya doğru ilerliyor. Mesela Lüksemburg'la savaşta değiliz. <laughs> Güzel canı da o. Şu an çok hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Ve yani dur dememiz lazım. Durmamamız gerek diyeceğim sandım ama. Hayır. Buna dur dememiz lazım. Çünkü eğer buna dur demezsek bize karşı koalisyon kurulabiliyor. Bunu da istemiyoruz. Yani 2-3 tane devlet aynı anda savaş açıyor. Öyle buna güçler yapıyor. Mesela Macaristan, Fransa birlikte bize savaş açıyor. Ölürüz yani. Ben Ceneviz'e saldırak bundan önce. Orada Fransa'ya dost olup son olarak Ceneviz'e saldıracağım, sonra da saldırmayacağım. Olur. Şunu da alacak Ceneviz'den. Oraya olmadan olmaz. Tamam. Başkentini diyecektim. Şöyle azıcık ordu basarak toprağını alırım. Belki bu toprağını almadı. Bu toprakta şimdi almayacağım. Basmak istemiyorum çünkü. Güç izni al, evet falan. Şu toprağı al. Bitir. Şimdi neler gerekiyor? Bunlar gerekiyor. Ya. Fransa kralından toprak gerekiyor. <laughs> Ama Fransa kralından güçlüyüz. Ama bu kralından müttefik olmayı düşünüyorum ben. Ben olamış ki zaten bize gereken topraklar. Bunlar full. Neyse. Ama olmayı düşünüyorum müttefik. Evet, ticaret talep etsek. Ben size tüm paramı versem. Siz bu kartı verir misiniz? Lütfen vermezler. Çünkü yani kimse hayat vermiyor. Aynen. Hiç kimse hayat vermiyor ya. Bu kadar mı diğer hayatlar? Ticaret talep ediyoruz. Yok. Hayat falan vermiyorlar. Şöyle Milan. Şurada Ravensburg devleti var. Şurada harcamız devlet. Şurada ona bakalım. Hadi Macaristan Avusturya, Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nu kurun. <laughs> 8. Sıradayız. Günümüzde 18 yok. Şimdi bunu şuraya gönderelim. Aha oraya git. Ben buradan mı çıkardım orada? Sen de şuraya git. Şimdi savaş. Bu ne? Küçük yerden geçiyoruz. Şurada toprağım var. Bunlarla ilgili başka var mı? Lüksemburg. Hemen bakalım. Bakalım. Ravensburg. Orada toprak kalmış. Hemen gidin. Aragon'la İngiltere savaştı.
Tamam. Altın toprakları. Güzel. Tamam. Azıcık toprak kaldı. Şuradan hazır alabiliyoruz. Güzel. Yine inşa etmemişler. Liman inşa edecek şuraya. Ve geri başkente göndererek orduyu. Yönetim maliyeti artacak bu yerlerden duruyor. Sıkıntı o. Ne kadar çok yönetim maliyeti geliyor. Yani şuradaki şey. Bu. Fransa krallığı kim savaştı? Kleve. Kleve kim? Şöyle. Floran'la kontrolü şu an bayağı askeri sebep veriyor. Fransa Krallığı Savaşı. Şuradaki toprak alayım. Ne bassak? İttifaklık arama. İttifak olacağız ama neredeyse ya. Ama araştırma yatırmıştı bizim millet. Araştırma yatırım yap. Orada ordu gelsin. Orada da geldi. Millete para atsın. Tamam. Araştırmaya bas. Böyle. Olmaz. Bunlar yoksa kötü. Bir de para yok mu ya? İşte para yokmuş.
Biraz etsem mi? Şu an kararsız kaldım. Ha yok. Sonraki bölüme bırakalım savaşı. Fransız savaşı sonraki bölüme. Aynen. Videoyu burada bitirelim. Evet arkadaşlar. Bu bölüm bu kadar olsun. Sonraki bölümde Fransa ve Napolyon neydi? Napolyon şeyi savaşı olacak. O zaman görüşürüz. Napoli Kralı doğru diyorum. <laughs> Ve bay bay.